Sorularla İslamiyet nokta com. Ölmeden önce ölünüz hadis-i şerifi nasıl anlaşılmalıdır? İnsan kendisinin aciz ve zelil, dünyanın aldatıcı ve fani, ahiretinse çok yakın olduğunu tam olarak ancak ölünce anlar. Bu hadis-i şerifle ölmeden önce uyanmamız, hayatımıza çeki düzen vermemiz ihtar ediliyor. Ölmeden önce ölmeyi başarmak seçkin insanlara mahsus. Bizlere düşen elden geldiğince onlara benzemeye gayret etmek. Bu emri dinleyen insan dünyayı misafirhane, vücudunuysa emanet bilir. Ruhunu ve kalbini onlarda boğmaz. Bu halle hallenen insan ölmeden evvel ölmüş demektir. İnsan ölümle birlikte hayatının hesabını da vermeye başlar. Öyleyse ömür muhasebesini dünyada yapan insan ölmeden evvel ölmüş demektir. Dünya hayatının bitimiyle yeni bir hayata geçilir. O halde bu dünyadayken ahiretine hazırlanan insan ölmeden evvel ölmüş demektir. Ölümle insanın elinden diğer azaları gibi gözü ve dili de alınır. O artık okuma, anlatma nimetlerinden mahrumdur. Bunu düşünerek orada yarayacakları burada öğrenen ve orada konuşulacakları burada dinleyen insan ölmeden evvel ölmüş demektir. Ölümle birlikte mahlukatın sevgisi de biter, korkusu da. Ölü için yaşayanlar tarafından övülmekle yerilmek eşit olduğu gibi yazla kış arasında da fark yoktur. İnsanların teveccühlerine ve yermelerine dünyada ehemmiyet vermeyen, varlığa sevinmeyip yokluğa üzülmeyen insan da ölmeden evvel ölmüş demektir. Ve en önemlisi ölümle insan Hakk'a rücu eder, Rabbine döner. Ölmeden evvel ölenler Hakk'a bu dünyada rücu ederler. Hayatlarını ilahi emirler dairesinde geçirirler. Allah'ın rahmetine dünyada iltica eder, gazabından da yine dünyada korkarlar. İşte bu bahtiyar insanlar ahirette de Hakk'a rücu ederler. Ama bu rücu onlar için Allah'a vasıl olma ve lütfuna erme şeklinde tezahür eder.
Ölümle cüz'i iradenin hükmü son bulur. Öyleyse ölmeden evvel ölenler nefsi arzularını hayattayken terk etmeyi başarıp Allah'ın külli iradesine tabi olurlar. Nefis hesabına bir şey talep etmezler. Bütün arzuları helal dairesinde olur. Böylece ölmeden evvel ölmenin zevkine ererler. Ölmeden evvel ölmek gerçekten bu dünyada büyük bir lütuf, büyük bir saadet. Bilindiği gibi insan yerdeyken gök gürültüsünden ürker, şimşekten korkar, yıldırımdan kaçar. Ama uçakla bulutları yarıp onların üstüne çıktı mı artık güneşi bulmuş ve önceki korkularından kurtulmuştur. Ölmeden evvel ölmenin sırrına erenler de ölümü hayattayken geçmiş, mahşere bu dünyada çıkmış, hesaplarını burada vermiş ve itaatkar bir kul olarak Hakk'a rücu etmişlerdir. Artık onları benlik duygusu boğamaz. Çünkü ölünün benliği olmaz. Tabiat onları kendine celp edemez. Zira ölünün tabiatla bir alışverişi kalmamıştır. Yazan Profesör Doktor Alaaddin Başar. Sorularla İslamiyet sundu.